Arkadaşlar tekrardan hepinize merhabalar. Bu videomuzda göz analizi ile ilgili bir örnek çözüyor olacağız. Sorumuz bize şunu soruyor. Devremizde bir tane I0 akımı var ve biz bu I0 akımının göz analizi kullanarak bulunmasını istiyoruz. Peki bu I0 akımı nasıl bulunur? Arkadaşlar şimdi her şeyden önce bizim mesh analizi için, yani göz analizi için 3 tane adımımız vardı. Bu adımlardan birincisi akımların her bir göze atanması, ikincisi bu akımların atandığı gözlerde bizim Kirchhoff'un voltaj kanununu kullanmamız, üçüncüsü ise bu denklemleri kullanarak arkadaşlar istediğimiz değişkeni bulmak. Zaten birinci adım bu da, yani göz analizinin ilk sorusu olduğu için bizim yerimize kitap tarafından yapılmış, değil mi? Görebiliyoruz bakın. Şöyle bir rengimi değiştireyim. Mavi kalemimi aldım ve burada bakın gözleri size gösteriyorum. Bakın bu bizim birinci gözümüz ve burası için I1 akımı saat yönünde atanmış. Burada I2 var değil mi? Bu da ikinci gözümüz için yine saat yönünde. I3 bu da üçüncü gözümüz için yine saat yönünde atanmış. Demek ki bizim birinci adım ile ilgili tekrar etmemiz gereken bir durum yok. Akımlar atanmış. Biz o zaman ikinci adımdan başlayıp bu gözlerden her birine göz analizi uygulamak durumundayız. Peki üçüncü adımımız ne? Orada elde ettiğimiz denklemleri kullanarak buradaki I0 değerini bulmak arkadaşlar. Her şeyden önce şöyle bir başlayabilir miyiz? Burada ikinci göz için bir I2 akımımız var değil mi? Ve I2 akımının yönü nedir? Bakın saat yönünde. Yani düşündüğünüzde bu iki akımı devreyi aslında şöyle takip ediyor. Bakın bu şekilde gidiyor değil mi? Ve tepeden göstermek istersek de aynen bu şekilde gidiyor. Bakın bu I2 akımının yönü arkadaşlar. Bu da hemfikirizdir diye düşünüyorum. Bakın saat yönünde düşündüğünüzde böyle bir hareket olması gerekir. Peki I0 akımına baktığınızda ne görüyorsunuz? Bakın o da aslında kırmızı ile gösteriyorum onu da şu şekilde gidiyor. Bakın burada mavi akım ve kırmızı akım, yani mavi ile gösterdiğim oklar ve kırmızı ile gösterdiğim oklar aslında aynı dalın üzerindeler değil mi? Dal tanımını hatırlıyoruzdur. Fakat baktığınızda yönleri farklı. İşte bu aslında şunu söyleyebilmemizi sağlıyor. Bizim I2 diye atadığımız akım, soruda atanmış olan akım aslında I0 akımının eksili haline eşit değil mi? Yani çünkü bunlar aslında aynı akım arkadaşlar, fakat yönleri farklı verilmiş. Tabii bunu şöyle de ifade edebiliriz. Yani I0 eşittir eksi I2 de diyebiliriz. Yani bu şu anlama geliyor. I2'yi bulup bunu eksiyle çarptığımızda I0 değerini elde ediyor olacağız. O zaman hemen analizimize başlayalım. Öncelikle birinci gözümüz için bir Kirchhoff'un voltaj kanunu uygulayalım mı? Tabii ki şu bilgiyi de aklımızda bulunduracağız. Onu şöyle kare içine alalım. Bir de göz uyguladığımız zaman ki şöyle yazsak iyidir değil mi? KVL1 bu ne demek? Birinci göz için Kirchhoff'un voltaj kanununu uyguluyorum.
Baktığınızda I1 akımının yönünü görüyoruz. Buradan 8 ohmluk dirence geldik ve bu direncin üzerinden akan akım I1, biz bunu biliyoruz. O zaman 8 I1 şeklinde ifade edebiliriz. Yola devam ettiğimizde bakın burada J10 ohmluk bir indüktöre denk geliyoruz. Ve bu indüktör hakkında biz biliyoruz ki aslında bu indüktörün üzerindeki voltajı biz J10 parantezinde I1 eksi I3 olarak yazabiliyorduk değil mi? Ve bunun içinde ne diyorduk? Aslında bizim o an Kirchhoff'un voltaj kanunu uyguladığımız mesh sanki diğer mesh'in ortak akımından büyükmüş gibi, ki bu karmaşık geldi değil mi? Şöyle yapalım o zaman. Şimdi burada I1 akımı geliyor değil mi? Bakın yönüne baktığınızda bu I1 akımı böyle hareket ediyor. Buna okey miyiz? Bakın şöyle geldi, böyle gitmeye çalışıyor. I3 akımı ne yapıyor? Bakın I3 akımının yönünü gösterelim. Bu sefer aynı akımı kırmızıyla I3'ü kırmızıyla gösteriyorum. Bakın I3 de şöyle ilerliyor değil mi? Bakın şuraya böyle gitti. O zaman ben bu noktaya arkadaşlar bir A noktası dersem, değil mi? A noktasında da bir Kirchhoff'un akım kanununu uygularsam, o zaman J10'un üzerinden akan akımı nasıl bulabilirim? Bakın şöyle bir sileyim değil mi? J10'un üzerinden akan akım. Bunu bu yönde de gidiyor olabilir, bu yönde de gidiyor olabilir. Bu neye bağlı arkadaşlar? Bakın şimdi göstereceğim. I3 bu düğümü terk ediyor değil mi? O yüzden pozitif olması gerekir. I1 ne yapıyor? Bu düğüme giriyor. O yüzden negatif olması gerekir. Bakın I3 eksi I1. İşte bu noktada arkadaşlar bizim fark etmeye çalıştığımız şey şu. Biz karşı tarafa bu işte buradan akan akıma da mesela IJ10 diyeyim. IJ10 dedik. Eğer I3 I1'den büyükse, bakın şöyle yazıyorum. I3 büyüktür I1 ise bu denklem ne olacaktır arkadaşlar? Tutacaktır. Mantığımız da nedir? Çünkü burada çıkan akım burada gidiyor ya, mesela A düğümünü terk ediyor ya, çıkan akım bu kadar büyükse iki tane giren akım olması lazım. Yani bu ne demek? Bakın şuraya biraz daha düzgün yapayım, kafanızı karıştırmaktan da endişe ediyorum biraz. Eğer I3 eksi I1 bizim için J10 ise, yani J10 demeyelim de IJ10 diyelim. Yani J10'un üzerinden akan akım ise şu şekilde yazalım. O zaman burada biz ne diyebiliriz? Eğer I3 büyüktür I1 ise bu şu anlama geliyor. IJ10 girmiştir değil mi bu düğüme? Giren akımdır. Giren akımsa bu da nasıl olur? Sağdan sola gösterdiğimiz gibi. Çünkü bu düğüme girecek ya, bakın böyle gelmesi lazım. Ok ile gösterelim. Ama eğer bir durumda I1 I3'ten büyükse o zaman IJ10 nedir arkadaşlar? Çıkan akımdır. Çıkan akımdır. Onu da şu şekilde soldan sağa gösterebiliriz. İşte bu konvansiyonda düşündüğünüz zaman arkadaşlar biz şunu fark ediyoruz bir süre sonra, ki bunu doğru akım kursundaki göz analizi dersimizde de konuşmuştuk. Olayımız şu. Biz eğer birinci göz için Kirchhoff'un voltaj kanununu uyguluyorsak, ortak direnç ve empedanslar için, ki buradaki ortak empedansımız bir indüktör, kabul ettiğimiz şey her zaman voltaj kanunu uyguladığımız gözün akımının büyük olduğudur ki bunun örneğini şimdi bir daha göreceğiz. O yüzden I1 eksi I3 yazdık. Bakın şimdi devam ediyorum. Bu indüktörden bir kurtuldum ya, bitti artık o. Bakın buradaki kapasitöre geldim. Burada da ne yapacağız biliyor musunuz? Eksi J2 parantezini açtım.
Bakın tekrar bizim iddiamızı düşünelim. Bizim göz analizi uyguladığımız gözün akım değeri büyükmüş gibi davranacağız. Bakın o yüzden buraya da I1 eksi I2 diyeceğiz arkadaşlar. Anlaştığımızı düşünüyorum ve bu totalde sıfıra eşit olacak. Şimdi burayı bir sileyim. Burası bu arada bu kırmızı ile gösterdiğim yer bunun mantığını anlatmak adınaydı. Çünkü bazen öğrenciler diyor ki hocam sen bunu böyle kabul ediyorsun ama ters çıksa ne olurdu? Hiçbir problem yaşamazdım. Çünkü sadece yön değişir arkadaşlar. Yani burada I1 eksi I3'ün büyüklüğü değişmiyor. Bakın bunu hiçbir zaman unutmayın. Siz I1 eksi I3'ü yazdınız ya, bu mutlak değer içinde 5 ampere eşitse ve eğer I1 eksi I3 büyüktür 0 ise, yani I1 I3'ten büyükse o zaman 5 amper pozitif elde edersiniz. Bu ne demek? Yönünü doğru seçmişsin demek. Bu peki I3 I1'den büyükse o zaman eksi 5 amper çıkar. Bu sefer yönünü değiştir verirsin. Yani bunlar hiçbir problem değil arkadaşlar. Şimdi o zaman şöyle yapalım. Birinci göz için analizimizi tamamladık diye düşünüyorum. Şuraları şöyle bir temizleyelim. Değil mi? Daha rahat görebilmek adına. Ve ne ile devam edelim? İkinci göz ile devam edelim. Ya da ne yapalım? Üçüncü gözlemde. İkinci gözle devam edelim. Üçüncü gözde bir detayımız var çünkü. Geldik şimdi ikinci gözde ne diyorum? Kirchhoff'un voltaj kanununu uygulayalım diyorum. İkinci göze geldiğimizde bakın yine eksi J2 ile başlıyoruz değil mi? Eksi J2 parantezine aldım. Peki bu sefer arkadaşlar I1 eksi I2 mi yazacağım? I2 eksi I1 mi yazacağım? Bunun cevabını önce kendinize verin. I2 eksi I1 yazacağım. Neden? Çünkü ne diyorduk? Bizim göz analizi uyguladığımız gözün arkadaşlar akımının daha büyük olduğunu varsayıyorduk. Bu aslında bizim için nedir? Bir standarttır. O zaman buraya ne diyebilirim? Bakın I2 eksi I1 diyebilirim arkadaşlar. Devam ediyorum. Yukarıda bir tane daha eksi J2 var. Onun için de parantezimi açtım. Burada ne yapacağım peki? Baktığınızda yine I2'nin daha büyük olduğunu söyleyeceğim I3'e göre. Burada da I2 eksi I3 yazmam gerekiyor. Devam ediyorum. 4 ohmluk bir direncim var. Onun içinde artı 4 I3 diyorum. En sonunda da 20'ye 90 ki arkadaşlar biz bunun 20J olduğunu görebiliyoruz artık değil mi? Çünkü baktığınızda 20J dediğim şeyi 20 ve 90 derece şeklinde yazabilmem için şu açılımı görüyor olmam gerekirdi. 20 kosinüs 90 artı J 20 sinüs 90. Ki burada kosinüs 90'ın 0 olduğundan gittiğini biliyoruz. Sin 90'da 1 olduğu için burası J20 idi. O yüzden ben buraya şöyle yazabilir miyim? Artı J20. Totalde bunlar 0'a eşit olacak. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Daha fazla ilerlemeden ben bu iki denklemi bir toparlayayım. Şimdi buraya bakıyorum arkadaşlar. Burada bir I1 parantezini alayım. I1 var değil mi? Kaç tane I1 var burada? 8 tane şuradan geldi. Eksi 2J buradan geldi. Artı 10J buradan geldi. 8 artı J 8. Devam ediyorum. Bir de I2 parantezini alayım. Bakın oradan da J2 geldi sadece. I3 parantezini alayım. Oradan da eksi J10 geldi arkadaşlar ve bu totalde neye eşit? Sıfıra. Şimdi ikinci denklemi biraz düzenleyelim. Olur mu? İkinci denklemde ne yapacağız? Yine katsayı şeklinde yazabiliriz aslında. I1'in katsayılarına bakalım.
I1 J2 geliyor sadece şu ilk ifadeden, bakın şurada. Çünkü eksi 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 eksiden dolayı J2 geliyor. I2'de ne diyoruz? Artı dedik. Peki ikinci düğümde bunun I3 olarak gelmesi. Oo, çok pardon. Arkadaşlar şurası I2 olarak gelecekti. Bakın hemen yukarı çıkıp hatayı da göstereyim. Bakın şurada 4 ohmluk direncin üzerinden akan akım tamamen I2 ile bağıntılı. Orada ufak bir hata olmuş, onu düzelttik. O zaman tekrar I2 parantezinde yazmaya çalışalım. 4 eksi J4 olacaktır. Peki I3 parantezinde ne elde ederiz? O da sadece artı 2J olacaktır. J2 şeklinde ifade ettik. Yalnız bu sefer J20'miz vardı. Onu karşı tarafa attığımızda ne elde etmiş olduk? Eksi J20 elde etmiş olduk. Bu da bizim için başka bir denklem. Şimdi o zaman şöyle yapalım. Ben turuncu kalemimi alayım. Ve arkadaşlar bu denklemleri şöyle bir kare içine alalım. Analizimiz bitti mi? Bitmedi tabii ki. Neden? Çünkü birinci mesh için göz analizi uyguladık. İkincisi için de uyguladık. Ama biz biliyoruz ki üçüncüsü için de uygulamamız lazım. Şimdi arkadaşlar buraları bir sildik, toparladık ve şimdi çok kritik bir şey yapacağız. Diyorum ki üçüncü mesh için şuraya yazalım değil mi? Üçüncü mesh için arkadaşlar Kirchhoff'un voltaj kanunu. Gerek var mı? Yok. Neden? Arkadaşlar bizim göz analizinde amacımız bu gözlere atadığımız akımların değerini bulabilmektir. Nasıl ki düğüm analizinde düğüm voltajları üzerine odaklanıyorsak burada da göz analizinde göz akımları üzerine odaklanıyoruz. Ve baktığınızda üçüncü gözde ben neyi arıyorum? Bakın I3 diye bir akım akıyormuş değil mi? Üçüncü gözde. Bakın aynen şöyle akacaktır o akım. Zaten o akım 5 ampermiş. Bunu yapmama gerek bile yok. Bakın bunu görebiliyorum. Çünkü süper düğüm diye bir şeyden bahsediyorduk değil mi? Süper düğümün aslında olayı neydi arkadaşlar? Bizim eğer voltaj kaynağımız varsa devreyi analiz ederken biraz farklı yöntemler kullanıyorduk. Bunu da süper göz olarak düşünebilirsiniz. Tabii iki tane durumu var. Bu birinci durumu. İkincisi biraz daha karmaşık. Onunla ilgili de örnekler çözeceğiz. Ama baktığınızda mantıken yani burada I3 için tekrar bir analiz yapmamıza gerek yok. Çünkü ben biliyorum ki bu gözden akan akım 5 amper arkadaşlar. Bana soruda verilmiş. O zaman derim ki ben I3 eşittir 5 amper. Değil mi? 0 derece ile gösterilir zaten. Onu da şöyle dikdörtgen içine almış olalım. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Bakın elimde kaç tane denklem var değil mi? Bakıyorum 1, 2, 3 kaç tane bilinmeyenim var? 3 tane bilinmeyenim var. Yani ben bu sistemi çok çok rahat çözebilirim. Şimdi o zaman şöyle yapalım. Diyorum ki buraya birinci denklem, buraya ikinci denklem. Bu da benim için üçüncü denklem olmuş olsun. Birinci denklem ile üçüncü denklemi birleştirirsem ki bu ne demektir? Birinci denklemde I3 gördüğün yere 5 koyabilirsin demektir. O zaman şöyle yapabilir miyim? Bakın yine I1 parantezinde yazıyorum. 8 artı J8. Daha sonrasında I2 parantezine geçiyorum. Orada da herhangi bir problem yok. Burada I3 yerine 5 koydum. Eksi J50 oldu. Karşı tarafa attım. J50 elde ettim.
Peki burası için ne yapabilirim arkadaşlar? Burada da I1 yine aynı kalıyor. J2 diyorum. Bakıyorum I2 değerimde de değişen bir şey yok. 4 eksi J4 dedim. Burada I3 yerine 5 koydum. Ne elde ettim? J10. Karşı tarafa attım. Eksi J30 olmuş oldu arkadaşlar. Buraya da o zaman diyeyim ki bu benim dördüncü denklemim. Buraya da diyorum ki bu benim beşinci denklemim. Şimdi bu denklemleri elde etmenin neden önemi var derseniz bu denklemleri kullanarak arkadaşlar biz I1 ve I2 için çözüm yapacağız. Ve bunu yaparken de isterseniz arkadaşlar normal sizin denklem çözme metodunuzla işte bunlar birbirini götürsün tarzı çözülebilir. Ben şahsen Cramer metodu göstermiştim daha önceden de, düğüm analizinde de görmüştük. Onu kullanmayı tercih ediyorum. Ve bu soruda aslında şöyle de kritik bir nokta var. Arkadaşlar şimdi mühendis olduğumuz için bizim ne yapmamız lazım? Çözüme olabildiğince hızlı ve efektif ulaşmamız lazım. Baktığınızda benim I1'in değeri umurumda değil. Benim bir işime yaramıyor. Yani sınav için de böyle düşünebilirsiniz. Bizim için önemli olan I0'ın değeri. Buradaki denklemler sayesinde de I0'ın değerine I2 ile yaklaşıldığını öğrenmiş olduk. O zaman biraz pragmatik yaklaşıp I1'in değerini bulmadan I2'nin değerini bulmaya odaklanacağız. Şimdi Cramer kuralına göre ne yapıyorduk? Bu dördüncü ve beşinci denklemleri kurarak bir adet matris oluşturuyorduk ve bu matrise M ile gösterilen, hatta şöyle M ismini verdik. Bu matris 2'ye 2 bir matris olacak, kolay bir matris. Bakın şuradaki sütun bize neyi verecektir? I1'in katsayılarını. Burada bir sütun oluşturacağım. Bu I2'nin katsayılarını verecektir. Şöyle yazabilir miyim o zaman? 8 artı J8. I2 için de J2 elde ediyoruz. Bu sefer I1 için J2 elde ettik. I2 için de ne elde edeceğiz arkadaşlar? 4 eksi J4. Ve bu neye eşit oluyordu? Bir sonuç matrisine. Sonuç matrisimizde neydi arkadaşlar? Bakıyorum J50 var şurada ve aşağısında da eksi J30 var. Bu da benim sonuç matrisim. Burada benim ne dikkatimi çekecek diye biraz daha bu matris ile alakalı bilgi verelim. Baktığınızda bu arkadaşlar yataydaki satırlarımız bize aslında denklemlerimizin katsayılarını veriyor değil mi? Bakın şöyle güzelce gösterdiğimizi düşünüyorum. Evet, şimdi şöyle yapalım. Bakın burası bizim dördüncü denklemimiz değil mi? Burası da beşinci denklemimiz. Peki biz dikeyde ne görüyoruz? Bakın o da çok kritik. Onları da şöyle pembeyle gösterelim mi? Dikeyde gördüklerimizi. Evet, çok iyi gösteremedik. Tekrar bir orayı çizelim. Bakın bu dikeyde gördüklerimizde I1 ve I2'nin katsayısını veriyor. O zaman şimdi burada ne yapmamız lazımdı hatırlıyor muyuz? Matrisin determinantını bulmamız lazımdı. Bu 2'ye 2 bir matris arkadaşlar. Yani determinantını oldukça kolay bir şekilde şöyle içler dışlar yaparmış gibi çarparak bulabilirsiniz. Şöyle fark ettiyseniz bakın bu diagonal bir çarpım ve sağ tarafta bir sağ çarpım, sol tarafta da bir sol çarpım elde edeceğiz. Ve burada determinant da ne olacaktır bizim için? Sağ eksi sol olacaktır değil mi? Sağ çarpımda ne görüyoruz? Oradan 32 artı 32J gelir. J32 olarak ifade edelim. Daha sonrasında bakıyoruz eksi kısmından dolayı da şey gelir. Eksi 32J artı 32 gelir değil mi?
Hocam ne alaka? Bakın eksi J4 ile 8'i çarptım. Eksi 32J geldi. Eksi J4 ile artı J8'i çarptım. Eksi J kare 32 geldi. Eksi J kare 1'dir. O yüzden 32 geldi. Tamam. Peki sağ tarafta ne görüyoruz? Bakın 2J'nin karesi aslında bu değil mi? Ne yapar? 4J kare yapar. J kare eşittir eksi 1. Demek ki eksi 4 yapar. Ama sağ taraf eksi sol taraf diyorum ya. Aslında şöyle olacak. Eksi eksi 4. Demek ki aslında bu totalde bizim için artı 4. Baktığımızda 32J ile eksi 32J birbirini götürür. 32 32 64 yaptı. 1 4 de oradan geldi. 68 elde etmiş olduk arkadaşlar. O zaman şimdi şöyle bir şey yapalım. Bu M matrisiydi. Bir adet daha matris oluşturalım. Hangisi? Yani mesela şimdi şöyle bir şey hatırlıyor muyuz? Bazı sorularda M1 diye bir matris oluşturuyorduk. Orada ne yapıyorduk? İlk sütunu sonuç sütunu ile değiştiriyorduk. J50'ye mesela eksi J30 diyorduk. Daha sonrasında da J2 ve 4 eksi J4 burada kalıyordu. Sonra bir matris daha oluşturabiliyorduk değil mi? O da ne olabilirdi mesela? M2 matrisi olabilirdi. Bu sefer ikinci sütunu sonuç sütunu ile değiştiriyorduk. Yani burası 8 artı J8 olarak kalıyor. Burası J2, burası J2, pardon. Orası J2 değil artık orası. Orası J50. 1.6'da 4 eksi J4 değil mi? Bu şekilde yazabiliyorduk. Peki bunların arasındaki fark neydi? Bakın bu M1 matrisi arkadaşlar bizim için I1'i bulmamıza yardımcı. I1 için diyelim. M2 matrisi de arkadaşlar I2 için. Hocam mantık ne derseniz bilmiyorum, önceden hatırlıyor musunuz ama şimdi biz M isimli genel matrisi I1 ve I2'nin değerlerini, katsayılarını alacak şekilde ve sonuç matrisiyle birleşebilecek şekilde yazdık ya. Bu şu anlama geliyor. Eğer sen bu matrisin Cramer metodunu kullanarak birinci sütununu, ki o sütun I1'in katsayılarına ait sütundur, değiştirirsen ve bu sayede özel bir matris elde edersen, ki buna da M1 dersen, daha sonrasında bunun determinantını bulursan buradan I1'in sonucunu bulabilirsin. Ama sen diyorsan ki benim işime I2 yarıyor ve ben o yüzden I2'nin katsayı değerlerini içinde tutan sütunun yerini değiştireceğim. Ne ile? Sonuç matrisiyle, sonuç sütunu ile ve o matrisin determinantını bulacağım. O zaman sen I2'yi bulursun. Ve az önce ne demiştik? Biz pragmatik bir yaklaşım sergileyelim ve I2'yi bulup geçelim. O zaman I2'yi bulacağız. Bakın M2 matrisi burada ya, onun altını şöyle silelim artık, I2 için olduğu belli ve bu matrisin determinantını bulmaya çalışalım. Bu matrisin determinantını bulmamız için ne yapacağız yine? Sağ çarpım, sol çarpım. Bakın şuraya sağ diyorum, buraya sol diyorum. Ve şuraya da matrisin determinantı için delta M2 yazdım. Bakın sağ eksi sola eşit olacaktır. Sağdan baktığımızda 4 ile çarptık. Ben bunu doğru mu yazmışım? Yok, orası eksi C30 olacak. Aa, çok büyük hata. Sonuç matrisiyle değiştirmemiz gerekiyordu. Şuraya eksi J30 yapalım. Eksi J30 ile 8'i çarpıyoruz arkadaşlar. Ne çıkar buradan bize? Eksi J240 değil mi?
Daha sonrasında eksi J30 ile J8'i çarptık. Buradan da artı 240 gelir bizim için. En sonunda burada J kare, J2 ile J50'yi çarptık. J kare 100 çıktı. Bunu da eksi 100 olarak ifade edebiliriz. Bakın bu da eksi eksi 100 olacaktır arkadaşlar. Yani totalde aslında 340 eksi J240 elde ederiz. Bunu da polar formda göstermek isterseniz bu 416.17 ve faz açısı da eksi 35.22 derece olur arkadaşlar. Şimdi bunu da yaptığımıza göre ikinci matrisin determinantını da bulduğumuza göre artık I2 değerini çok rahat bir şekilde bulabiliriz. I2 değeri bizim için, hatta şöyle yapalım mı? Hiç uğraşmayalım. I2 değerine baktığımızda bu eksi IO değerine eşitti ve biz IO'yu bulmaya çalışıyorduk. O zaman ben eksi 2'yi bulmak, pardon, IO'yu direkt bulabilmek için eksi I2'yi bulayım, olur mu? O yüzden diyorum ki bakın eksi I2 benim için neye eşit olacaktır arkadaşlar? Şöyle bir eşitliğimi koydum. Daha sonrasında devam ediyorum. 416.17. Faz açımda eksi 35.22 değil bu sefer 35.22 derece olacaktır değil mi? Daha sonrasında bu ifadeyi ne ile bölüyorum? 68 ile bölüyorum ve günün sonunda 6.12 faz açısında 144.78 derece buluyorum arkadaşlar. İşte bu sorumuzun da cevabı bu şekilde bulunmuş oluyor. Biliyorum biraz uzun bir videoydu ama göz analizini gayet iyi bir şekilde konuştuğumuzu düşünüyorum. Detaylarıyla beraber konuştuğumuzu düşünüyorum. O yüzden bir sonraki videoda biraz daha hızlı da geçebiliriz arkadaşlar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir.